Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öyküsüyle birlikte bugün oyun parka geldik. Burası biraz küçük ama zaten burası kafenin oyun parkı. Öyküsüyle burada doya doya oynayacağız. Merhaba. Başlayalım mı Öyküsü?
Evet.
Ne yapalım? Ne oynayalım?
Saklambaç oynayalım.
Hadi saklambaç oynayalım. Gel bakalım. Sen...
Biz de oynamak ister mi?
Evet, oynayın hep beraber.
Biz de oynuyorduk.
Tamam, hep beraber oynayalım, olur mu?
Siz niye YouTube'a mı açıyorsunuz?
Evet, biz YouTube videoları çekiyoruz.
YouTube videoları çekiyorlar mı?
Evet, kanalımıza abone olmak ister misiniz?
Olur.
Evet, şimdi kim ebe olacak?
Ben.
Ama bir kişi ebe olmalı. Hepsi olmuyor, değil mi Öyküsü?
Evet.
Kim ebe olacak?
Olacak.
Tamam, sen say bakalım.
20'ye kadar.
20'ye kadar say. Ebe yeri orası olsun. Herkes saklansın. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hazır mısınız? Bitiyor. Bitti. Hadi bul bakalım onlara. Bul bakalım neredeler? Buldu. Senin ismin ne? Ebe. Ebeledi. Ya seni de ebeledi. Aa, sen neredeydin? Sen oraya nasıl girdin? Aa.
Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın.
İlk önce kimi gördü onu?
<laughs>
Evet, onu ben gördüm.
Ama benim kızım kaldı. Öyküsü'yü bulun bakalım. Öyküsü neredeymiş? Öyküsü neredeymiş? Neredesin?
1, 2, 3.
Yok mu Öyküsü?
Allah.
Nerede?
Ben şuyu gördüm, şuyu gördüm.
Öykü. Öyküsü nerede?
Evet, o gördüm.
Buradasın. Tamam, koş ebe yap o zaman. Ebe yapmadı. Koş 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 ebe yap. Öyküsü koş ebe yap bakalım. Ebe. Ebe yaptık.
İlk önce kimi gördü?
İlk önce adın neydi?
Adın ne?
Önce Defne'yi gördü. O zaman ebe Defne mi?
Evet. Mine önce görmedi.
Tamam.
Say.
Oynuyor oydu ebe. Tamam, sayıyor ama 1, 2, 3, 4, 5, 8. Ama bakmak yok, bakıyorsun. Bir daha say. Tamam, hadi saklanın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oraya, oraya git, oraya, oraya. Tamam, say say, daha saklanmadılar. Saklanmadılar da. Açabilirsin. Açabilirsin. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Ebe yaptı. Hadi diğerlerini bul.
Ben eğlendim.
Diğerlerini bul.
Beni kimse şey yapamaz.
Tamam. Seni de buldu. Ebe.
Like atın like.
Koş bakalım. Ya ebe.
Plakatı var mı?
Tamam, şimdi Öyküsu ebe. Hadi siz saklanın, Öyküsü sayacak.
Bakma bak.
Hadi kapat artık gözlerini, sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açıyor. Aç Öyküsü. Aç bakalım.
Evet.
<laughs> Öykü korktun mu?
Sen beni bir daha oyunu şey yapamaz.
Hadi bakalım Öykü.
Ben seni gördüm.
Seni gördü. Koş bakalım, abiyi gördü. Evet, abiyi ebeledi. Tamam, başka?
Yine gördüm.
Bebeği de mi gördün? Evet, <laughs> seni de ebeledi. Tamam, gel sen de, ona bebek diyor.
Oyun kim? İlk önce onu gördüm.
Evet.
Onu da gördüm vallahi.
Evet bakalım. Hadi hayır, şimdi top havuzunda oynayın.
Evet.
Evet hadi top havuzunda oynayalım, gelin. Böyle gelin. Öyküsü şimdi biraz top havuzunda oynayın bakalım. Sen de geç.
Ama benim ayağım. 201 aboneniz var değil mi şu an?
Evet. <laughs> Yerim ben seni.
Bana da abone olun.
Tamam, abone.
Tanem Dikişçi.
Tamam, olalım. Yorum at, seni görelim, abone olalım, tamam mı?
Vallahi ben de biraz daha çekmeyi düşünüyorum.
Tamam.
Ben de yorum atmayı bilmiyorum.
Annen sana gösterir efendim. Çok güzel.
Ben aslında hiçbir şey gönderemiyorum ama annemden güzel.
Evet, çok tatlılar değil mi? Hadi şimdi toplarla oynayın bakalım. En sevdiğiniz renk hangisi?
Mavi. Mavi. Mavi.
En büyük Fener değil mi? Sen Fenerbahçelisin.
Hayır. Evet. Hayır.
Sen?
Biz bütün sülale Beşiktaş. Biz de.
Aa, siz de mi?
Biz de. Sen?
Ben Fenerbahçeliyim.
Bizim öğretmenimiz bile Beşiktaş. Benim öğretmenim de Beşiktaşlı.
Ya. Benim kızım da Galatasaraylı maalesef.
Babasından kesin.
Büyük ihtimalle. Hadi oynayın bakalım toplarla.
Ben de
Ben seni yerim. Sen çok tatlısın Defne. Kaç yaşındasın?
5.
5 mi? Bence 5 yoksun.
Ben şuraya açan kadar anne şuraya.
Tamam. Ben oraya geçeyim, siz oraya atın. Atın bakalım.
Hayır, anne şuraya açar.
Tamam, yarış yapalım o zaman. Tamam.
Aferin. Aa, dışarı atmayın, dışarı atmayın.
Ben yanlışlıkla dışarıya attım, dışarıya attım.
Tamam alırız. Tamam tamam, dışarı atmayın, dışarı atmayın. Dışarı atmak yasak. Dışarı atmak yasak ama şu an beni dinlemiyorsunuz siz. Dışarı atmak yasak. He? Atın bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Aferin. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Hadi.
Evet, bayağı eğlendiler şu an.
Buraya geçtim.
Şu an ebelemece oynuyorlar. Ebe.
Ebe.
<laughs> Ebe. Onu ebeleyecekler şimdi.
Söylemesin.
Çok tatlı.
Kime? Ben ebeyim ben. Gel.
Ebelemece oynuyorlar. Öyküsu sen neredesin? Ebelemece mi oynuyorsun sen de? Ebe. <laughs> Evet.
Dokunanlar başka birisine dokunuyor.
Herkes birbirini ebeliyor.
Çık çık. Çık. Ben ebeyim ebe. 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 Anne.
<laughs>
Anne. Anne.
Hepsi birbirini ebeliyor şu an.
Baştan açtım ben.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı, ding dong.
unutmayın. Hepinizi öpüyoruz.
Ding dong yani.
<laughs> Bye bye.
Bye bye. Biraz görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah. Bye. Biraz gömlek istiyorum ben.
<laughs> Çok tatlısınız ya. Hadi bye bye.
Bye bye. Arkadaşlar ben biraz gömlek istiyorum.
Tamam.
Sen? Bitti.